Bosna, Türk İslam ve medeniyet tarihimizde derin izler bırakmış kardeş ülke. Bugün İmarlar programımızın konuğu Bosna Hersek'te bulunan Mostar Köprüsü. Bosna Hersek, günümüz Avrupa'sında Balkanlarda bulunan, nüfusunun yaklaşık yüzde ellisi Müslüman olan bir ülke. Bizler Bosna'yı bin dokuz yüz doksan iki yılından bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar süren ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük soykırımların yaşandığı savaşla biliyoruz. Oysaki bu ülke Osmanlı medeniyetinin göz bebeklerinden birisi. bin dört yüz altmış üç yılında Osmanlı ordularının Bosna Krallığı'nı yıkmasıyla günümüz Bosna Hersek toprakları Türk İslam medeniyetiyle tanışmış oldu. Bosna'da Osmanlı hakimiyeti devam ederken bizim bugünkü konumuz olan Mostar Köprüsü inşa edildi. Osmanlı hakimiyeti bu topraklarda on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar devam etti. Osmanlı Devleti Avrupa topraklarında İslam medeniyetini en iyi şekilde temsil etti. Mostar Köprüsü'nün hikayesi ise Osmanlı'nın bölgeye gelmesinden daha önceye dayanıyor. on beşinci yüzyılın ikinci yarısında Osmanlıların fethettiği şehir tahtadan bir köprü etrafında kurulduğu için buraya Most yani köprü veya Mosari, köprücüler deniliyordu. Daha önce aynı yerde farklı bir köprü bulunmuşsa da şehre değer katan ve Dünya Mimari Anıtlar Listesi'nde yer alan gerçek Mostar Köprüsü, Türk mimarisinin dünyadaki en önemli eserlerindendir. Aynı zamanda bu eser şehre de ismini vermiştir. Mostar Köprüsü tarihte iki kez inşa edilmiştir. İlk inşa edilen gerçek Mostar Köprüsü, şehri ikiye bölen Neretva Nehri üzerine konumlandırılmıştır. Mimarı hakkında birçok söylenti olsa da, köprüyü Mimar Sinan'ın talebelerinden Mimar Hayrettin'in yaptığı tarihi belgelerle ispatlanmıştır. Mostar Köprüsü'nün inşasına tarihi kaynaklardaki bilgilere göre bin beş yüz elli yedi yılında başlanmıştır. Eserin bin beş yüz altmış altı veya altmış yedi yıllarında da tamamlandığı bilinmektedir. Neretva Nehri'nin en derin ve en dar yerine kurulan köprü, tek gözlü ve sivri kemerli yapıda olup kesme taşlardan inşa edilmiştir. Yaklaşık yirmi dokuz metre genişliğinde bir açıklığa sahip yapının ayakları her iki kıyıda farklı kotlardaki kayalara oturduğu için değişik yüksekliktedir. Kemer kavisi yaklaşık on iki metre olup yapı su seviyesine göre nehirden yaklaşık yirmi bir metre yükseklikte yer almaktadır. Köprünün genişliği üstte dört buçuk metre olup iki yandaki korkuluklar yirmi beş santimetre kalınlığında ve doksan beş santimetre yüksekliğindedir. İki yönde meyilli olan döşemesi kademeli biçimde düzenlenmiştir.
Kemer açıklığının yüksek tutulmuş olmasının bir sebebi de nehrin taşması durumunda sürüklenen maddelerle kemerin tıkanarak tahrip olmasını önlemektir. Ek olarak köprünün sol tarafında ikinci Selim'e nispet edilen minaresiz bir mescit vardır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar müezzinin ezanı köprünün ortasında okuduğu belirtilmektedir. Mostar Köprüsü Osmanlı zamanından beri gençlerin nehre atlayarak cesaretlerini gösterdikleri bir mekan olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu adet bir spor türü halini almıştır. Ayrıca Krallık Yugoslavyası döneminde bir pilot küçük uçağıyla köprü kemerinin altından uçmayı başarmış fakat bir daha bunun tekrarlanmasına izin verilmemiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekizden sonra Mostar şehri Avusturya Macaristan hakimiyetine girmişti. Bu zamandan sonra köprü bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar çeşitli tadilat ve restorasyonlara girmiştir. Maalesef bin dokuz yüz doksan iki yılında patlak veren Bosna İç Savaşı sırasında dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Hırvat topçusunun ateşiyle bu kadim medeniyet eserimiz tamamen yıkılmıştır. Anlatılanlara göre Hırvatlar pek çok defa köprüyü hedef almalarına karşın köprüyü tek seferde yıkamamışlardır. Sonrasında akademisyen birinden aldıkları tavsiye üzerine Osmanlı eserlerinde bulunan kilit taşı mantığı keşfedilmiş ve kilit taşını hedef almaları sonucunda Mostar Köprüsü yerle bir olmuştur. Yaklaşık üç yıl süren savaşta maalesef hepimizin hafızalarında işlenen Müslüman katliamları ve insanlık dışı vahşetler kalmıştır. Srebrenitsa'da sadece Müslüman oldukları için sekiz bin üç yüz yetmiş iki Müslüman, kadın ve çocuk katledilmiştir. Bu konuyla alakalı kanalımızda daha önce bir film incelemesi yapmıştık. Şu anda yukarıda çıkan kartlardan Srebrenitsa katliamını anlatan Nereye Gidiyorsun Ayda filmi inceleme videomuzu izleyebilirsiniz. Toplam Bosna Savaşı boyunca yaklaşık yüz bin kişinin öldürüldüğünü, iki nokta iki milyondan fazla insanın yerinden edildiğini ve on iki bin ila elli bin arasında kadının tecavüze uğradığı düşünülmektedir. Bu iç savaş Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan bu yana yaşanan en yıkıcı çatışmalardır. Buna ek olarak kurbanların çoğu Boşnak kadınlardan oluşmaktadır. Katliamlar çoğunlukla Sırp güçleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Mostar Köprüsü yıkıldıktan sonra TİKA, UNESCO ve Bosna Hersek Devleti'nin çalışmaları sonucunda bir Türk firması tarafından yeniden inşa edilmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yeniden inşasına başlanan köprünün aslına uygun olmasına büyük özen gösterilmiştir. Macar ordusundan dalgıçlar orijinal taşları nehir yatağından bulup vinçlerle yukarı çıkarmışlar fakat zamanla zarar gören ve bombardımanın etkisinden dolayı bozulan taşlar tekrar kullanılmadığı için farklı bir yöntem izlenmiştir. Orijinal taşların çıkarıldığı, günümüzde kapalı olan taş ocağı tekrar bu iş için açılıp aynı ocaktan çıkarılan taşlar köprünün yapımında kullanılmıştır.
Orijinal modele sadık kalan Türk şirket, köprünün temellerini de sağlamlaştırmıştır. Günümüzdeki Mostar Köprüsü otuz metre uzunluğa ve yirmi dört metre yüksekliğe sahiptir. Kilit taşı Ağustos iki bin üçte yerine konulmuş ve iki bin dört yılında aralarında Türkiye'nin de bulunduğu pek çok ülkenin katılımıyla köprü yeniden hizmete açılmıştır.
Hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Bu açılış o dönemde televizyonlardan canlı olarak yayınlanmıştır. iki bin beş yılında bu eser UNESCO Dünya Mirası listesine eklenmiştir. Günümüzde Bosna Hersek'teki pek çok uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapmakta ve her yıl binlerce turist çekmektedir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.